Aleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün açılışımızı Ömer Paşa'mına yapalım dedik. İkilisi de kırmızıları giydi. Burada benim kuşum var. Burada da kardeşimin kuşu var. Baban nerede lan?
Babam düğünde.
Nereye gitti?
Tavcıhanın düğüne gitti.
Niye gitti lan?
O da çalacakmış düğünü.
Ne söylüyor ki?
Akşam olacakmış, akşam da düğün çalacakmış.
Düğün çalacağım akşam.
Evet.
Şarkını bir söyle bakalım, şarkını bir söyle bakalım bir.
Dün akşam uyumuş, akşam dün öldü babam, sonra bu da şarkı söyledi.
Şarkını söyle hele bir. Sen söyleyemez diyorlar. Söyle biliyor musun?
Daha nereden anlasana?
He he.
Zaman nereden? Tezberi oldu.
<laughs> Bir de şey söyle bakalım. Avrattan korkar mıyım diyor ya.
Ya.
Niye?
Allah'tan korkam, korkamam. Burası benim hakkımda koydu. Baba'dan korkamam, burası benim.
Ağzını yerim çocuk senin. Vallahi o gözlerini yerim senin. O söyle. Efe de burada oynar arkadaşlar.
He.
İkisi de kırmızıları giydi. Tamam dur.
He ben de benim üstümde de kahve var.
Ne var?
Bara.
Bayrak mı?
Ha ba bara. Ben bak he.
Efe çok seviyor Ömer'i.
Tahta mı bu?
Değil mi Efe? Efe Ömer'i seviyor musun? Ömer'i seviyorsan alkışla hadi.
Şunun
Alkışla. Bravo. Çok mu seviyor? Vay.
şunun üstünde ne var? Bu tahta mı?
Sen he, hani Yüksel baban nerede?
O da benim yok ki.
Haberin yok mu?
Yok.
Abin nerede?
O da devam eder.
Camide mi?
He?
Camide mi yatacak?
Böyle yapmadı ki.
Nerede ya?
Kaya abim götürdü.
Kim götürdü?
Kaya.
Kar, Kahra. Ne?
Kaya, Kaya.
Kay, ha Kayra.
He.
Ağzını yerim çocuk senin vallahi bak.
Kaya abimi biliyor musun? O.
Kimin oğlu?
E, Kaya abimi biliyor musun?
Adını kimin oğlu?
Bilmiyorum ki be.
Bilmiyor musun? Rabia teyzenin mi?
He, o.
Onun oğlu mu?
Onun solu.
Onun çocuğu. <laughs>
Hem de aynı, o da büyük. Aynı bebeğe benzer.
Vallahi mı?
Hem büyük hem de.
<laughs> Hey.
Gerçek büyük.
Gerçek büyük değil, ağzını yerim çocuk vallahi senin bak.
Sen Kur'an kursuna gitmiyor musun?
Gördük müzikte. Bugün de akşam gittim.
Akşam gittin mi?
He.
Vay be.
Sabah babam da saçlarını yaptı. Biz de gittik.
Beraber gittiniz.
He, o da gitti. Allah'a Ekber dedik, sonra da gittik.
Namaz kıldınız geldiniz.
He.
Sen de kılabiliyor musun?
Yok.
Nasıl kılıyor?
Allah'a Ekber. Adam da şurada, şurada şu öldüren var.
Merdiven var.
He.
Merdivene mi çıkıyor?
He.
Ömer'le tatlı tatlı konuşuyor arkadaşlar.
Ama cami de büyük.
Şöyle çamaşırlarımızı falan serdik. Kızlar da salata yapıyorlar.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz ablamın kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Benim bugün genzimde bir şey var gibi konuşamıyorum.
Normal mi sana öyle geliyor?
Ne mi?
Ee, şey değilsin.
<clears throat> Arkadaşlar bugün ne yiyor? Bugün bir, e, biz bir, iki, üç, şu dörtlü kız grubu gittik. Bir de şu küçük adamlarına Gulaş turu yaptık geldik arkadaşlar.
Bazı işlerimiz vardı, onu hallettik.
Evet. İşlerimizi hallettik. Sonra ablam biraz alışveriş yaptı kendisine. Oradan da geri ne yaptık? Eve gelip ben eve gidecektim. Girdi ablam dedi bizim orada yiyelim içelim sonra dedi gidin dedi. Siz ne yapacaksınız yemekten sonra? Evde misiniz?
Hiçbir şey yapmayacak, evdeyiz.
Nohut'a gidecek misiniz?
Bilmiyorum, belki de gidebilir de gitmeyebilir. Arkadaşların yanında orada oturuyor, yemeğe de gelmedi zaten.
He. Belki de gitmez. Bugün ne yaptık? Açıklar mısınız kızlar şunu Allah kitap aşkına? Hadi söyleyin.
Anlat ne oldu?
Soğuk salata. İçinde makarna var. Salatalık var. Yumurta var. Başka ne var?
Balık var.
Ton balığı.
Ton balığı var, mısır var.
Mayonez.
Balık bence bozmuş iş. Her şey çok güzel olmuş ama balık sevmedim.
İçinde katkı olmadığından güzel olmamış. Şimdi böyle ablam eskiden domates koydu ya.
Ne katkısı?
Her şey koydu.
Yok yok domates bu çıtlatır ama bunu.
Sulandırıyor ya, sevmiyorum.
Çok güzel oluyor.
Sulandırıyor, sevmiyorum artık onu.
Şu da patates salatamız. Bunda da yumurta var, bir de patates var, bir de toz biber.
Bu normal koy şey, çoban salatası gibi patates salatası.
Aynen. Ömer'im gel hele annem.
Bugün de sadelikten yani ne yiyelim düşündük, taşındık. Buna karar verdik.
Ay, anne dün sakın götürür.
Sıcakta fazla su yağlı yemekler gitmiyor. O zaman bize afiyet olsun arkadaşlar.
Tamam gel. Teşekkür.
Videomuzun devamında görüşelim.
Evet.
Evet, evet arkadaşlar.
Açıkla bakalım bugün ne aldın?
Bugün ben gittim. Anneme çarşaf almaya diye gittim. Orada da dayanamadım. Böyle çaycıyı gördüm.
<laughs>
Zaten benim kettle bayağı eskiydi. Herhalde on beş senelik ne vardı daha fazla değilse.
He.
Bunu aldım.
Şöyle ablam mor almış arkadaşlar.
Tamam babası baba.
Altı siyah üstü mor. Şu dışındakiyle birebir aynı. Farklı rengi var mıymış bu?
Baba şey.
Bak şu.
Bir de iyice bir şey.
Benimki şu beyaz. Benimki bundan arkadaşlar evimdeki. Altı yine aynı marka. Altı beyaz. Şöyle kulbu mor. Şurası da mor. Bunun aynısı benimki.
Bir, bir böyle vardı. Ben de siyahlı istedim. Benim mutfak dolabım siyahlı ya.
He olsun. Şeyine uyar senin dolaplarına.
Çay içecektik. Cansu'yla yemek yedik. Ama Cansu misafiri geliyormuş. Kızlar da alıyor. O evine gidiyor.
Misafirlerim gelecek. Kızlar da yenge senden gidelim dediler. Beraber gideceğiz bugün.
Zaten
Şöyle.
Oo.
Çok güzel. Acayip oluyor. Çay hiç soğumuyor. Oraya tut abla sen.
E, İlkay, İlkay orada gördük. İlkay var ya yeni almış bir de.
Şöyle bir de alt bölümü var.
Kim düştü?
Ömer.
Kocattın ağzını. Korkuttun beni.
Cansu'dan bir deneyelim çay içelim dedik ya, fırsat olmadı.
Hayır bir dahakine inşallah nasipse.
E, böyle gel ya. Hasan zaten evde değil.
Gelin mi?
Ana, ne yalnız gelin mi diyor.
E, gelirim, niye gelmeyeyim?
Ne dedi ne? Ama
Ha ben de gelin mi diyor anladım.
<laughs> Gelirim gelirim.
Vallahi gel.
ama bu çok büyümüş ya. Çok büyük o.
Enişte bunu kettle niyetine de kullanıyorum.
O altına kettle.
Şuna çay hiç koymam mesela ama bunu kettle diye kullanın.
Soğumuyor Hamza bunu normalde bir nasıl kapatıyor Cansu bu?
Anne kapatamadım.
Ben
Bak böyle
Oy.
bilemedim, beceremedim.
dişlerini kırarsan şeyde.
Oy.
Şurası var ya iki tane.
He.
Burası şu kulplara denk gelecek.
Ha tamam.
Şöyle. Zaten çizgi olarak da koymuşlar ikisini de.
Bizim kettle bayağı eskidir. Kaç sene oldu Hamza alalı?
Hakikaten.
Şöyle.
O sarıyı.
Ama bunun mor bölümü koyu biliyor musun benimkinde?
yirmi sene oldu.
Benimki açık biraz daha beyaza göre ayarlanmış, uyarlanmış. Ablamınki de böyle. Sanki şey çeyiz gösterir gibi oldu.
Ama güzel duruyor.
<laughs> Ablamın çeyizi arkadaşlar bu da.
Yavaş yavaş abla ev düzüyor.
Vallahi.
Çeyiz.
Eyvallah.
Buna çay demliyorsun şimdi değil mi?
Evet.
He.
Altına su koyuyormuş, üstüne çay.
E.
Soğumuyormuş hiç.
Şunun etrafında içinde hep led var. Bunun bir de ledler yanıyor. Bir güzel oluyor.
Aman.
Zaten çay fazla içmiyor.
Annem değil mi?
Birer bardak içiyor.
Kırılır yaz. Yazık anne.
Çaydanlığa dolduruyor. Ondan geri çöpe gidiyor.
Kalmış ya.
En iyisi bu.
He. Güle güle kullanın inşallah.
Bir vur bakayım yere oğlum. Yine bir vur bakayım kırılıyor mu? Bir bakalım.
Yo yo pek çabuk çitiler.
İki sene garantisi varmış. Götür geri değiştirin.
He. O zaman canlar herkeslere benden hayırlı akşamlar. Ablam devam çekerse eğer bilmiyorum ama ben gidiyorum.
Getiriyormuşum.
Kuşlarımızı kapatacağım.
Misafir de geliyor.
Görüşürüz inşallah. Bir de misafirlerim geliyor.
İyi.
Devam ettireceğim mi videonu sen?
Evet canım, devam ettirdik biz de.
Çek.
Biraz daha. Evet arkadaşlar, biz yemeğimizi yedik. Hamza komşularımızla beraber kahve içti. Yanımıza gelemedi. Allah razı olsun. Cansu, Hava, Leyla hazırladılar. Şimdi de Hamza yiyor. Afiyet olsun. Ne oldu?
Sağ olun, teşekkürler. Ellerinize sağlık. Dört dörtlük olmuş.
Sıcakta yemek pişirim de düşündüm. Hamza da yağlı diye gitmiyor diye düşündüm. Salata yaptılar. Karpuzla ne yediler? Güzel oldu. Cansu ne diyor? Yok annem sizin evde hiç kimse ekmek yemiyor diyor. Bari yer gibi diyor. Eş karşı yerinize alın da iştah gelsin bana <laughs> diyor.
Öğlenleyin süt taş yedim. Ekmeğin, ekmeğinin ya çok şekerli olmuş.
Cansu yapmış değil mi? Çok aşırı şekeri katmış. Hasan öyle seviyor diye şekerini bayağı bir baskın yapmış.
İyi.
Allah razı olsun canım. Düşünüyorlar. Seviyorlar, sayıyorlar. Annem de bir poşet yumurta doldurdu bir de. Koy yumurtası yiyin dedi. Satın alma almayın dedi. Sağ olsun.
Komşularımızdan Hamza bayağı bir sohbet etti. Hamza'yı zorla götürdüler, eve geldiler. Saklanıyor mu, çık dışarıya diyorlar buna. Şunun sesini bir gıdım kıssan.
Gülelim diye yapıyorlar ya.
Hey canım, komşularımız iyi, Allah razı olsun hepsinde. Yerinde sağ olsunlar. Elinde beş dakika tut.
Hatta diyor mu öteki?
Ha?
Gülelim diye.
Cansu'nun da misafirleri geleceğimiş. Kızlar yardım edelim diye gittiler. Bulaşığımızı, yalaşığımızı yıkadılar tertemiz. Hazırladılar, yudular, yıkadılar. Cansu ettim yani, çekinme ettim, çık gel. Sen de bundan yaşlısın. Arkadaş olun birbirinize ettim. Tamam dedi. Bizim ağır işler bitti zaten değil mi? Ağır işlerimiz bitti gayrı. Hamza şu kapının onu tıkmıhlamış. Yarın onu atacak.
Yok la bir iki el araba satacaklar. Kalanı tarlaya serpecek.
Ne mi? Ha o tersin olduğu yere mi serpeceksin tarlaya?
He.
Köşede koyun gübürü vardı ya, orayı mı? Çok ot çıkar ama yine sarmaşık.
O kumu da oraya çekeceğim köşeye.
Garajın köşesine koysak o kumu.
Hı?
O garajın köşesinde biriktirsek. Hem toprağa dağılmaz. Ne yapacağım? Kümes mi?
Yok la kalacak köşe var ya buraya da.
He ben de kapısı pecesi yok diyor. Alıyorlar diye. Garajın diyorum köşesinde pirketine böyle bir evcik gibi yer çevirsek içine döksek diyorum. Kapısını örttük mü içeride kalır hiç olmazsa. Kullanacağımız vakit tertemiz olur. Zaten garaj araba koymuyorsun. Koysam bile koca garaj.
Dur ya oraya koymuş.
Yarın orayı yerleştirelim o zaman.
Şurada kazılacak.
Oraya niye kazıyorsun? Su, su saatini uçun mu? Sonra kazan ya serinlesin bana. Biz kendine bir gel, yoruldun.
O değil de bir gün karar verir de etinle batırsa boru içinde kalır. Mecbur söküp sökmem lazım.
O zaman yaparız canım, karar verince. Yoruldum, bir dinlen, bir kendine bir gel.
Ben mi? Ben yorulmam hanım.
He. Gerçek hiç durmuyorsun anam, aynı şey gibi. Uyudun mu bugün biz Aşko'ya gidince?
Bilmem bak.
İnternetimizin parasını yatırdım ben de. Şey soracağım, senin hattını soracağım. Galip yokmuş. Kıza da sormadım. Sonra ikimiz sorarık diye. Nasıl öyle şeylik olmuş hayret ettim vallahi. Haksızlık yani. Vallahi her yerde haksızlık var. O zaman bugünkü videomuzun da sonuna gelelim. Bay bay yap aşkım.
Ve bakar mısınız canlar? Vallahi Efe dayanamadı. Bayıldı buraya. Akşama kadar uyutamadık bugün. Yatakta ben uğraştım, bu uğraştı. Ben uğraştım, bu uğraştı. Bu beni yendi. Bu beni uyutmuş vallahi. Gözüm bir açtım, böyle tepemde oynuyor. Elhamdülillah Efe'nin hiçbir zararı yok. Kendi başına giriyor, çıkıyor, oynuyor. Babası da biraz gezdirdi.
Oraya nasıl geldi?
Nasıl gitti? Zeynep abla diyor ki Rukiye, ne bildi Rukiye'm bu diyor. Babasının orada olduğunu diyor. Vallahi dedim sesine ya da gülmesine gitti bunun dedim. Gülme sesin geliyor diye. Vallahi diyor bu çocuğa hiçbir şey bilmiyor demeyin ha. Bu bizden daha çok zekalı diyor.
Eyvallah.
Gerçekten de öyle. Efe'nin şu günlerde Efe bu şu günlerde daha çok özgüveni yerine geldi. Yapmak istediklerini de yapıyor. Her şeysini yapıyor elhamdülillah. Şimdi burada uyudu serinlikte. Bir, bir iki dakika sonra götüreceğim. Odasına koyacağım. Rahat rahat uyusun kuşum. Benim tatlı kuşum bu. Hamza da salatayı götürüyor. Hamza böyle şeyleri sever, salataları. Soğan az olmuş diyor ama iki tane koca koca doğradı Cansu. Karpuz da iyiymiş lan. Şekerliymiş, da zararı yok. Cansu'nun işte şeyden Belçika'dan getirdiği karpuz mu abla diyor, ben de yok diyor, bitti. Bozulmuşmuş o. Birazını attım. Hoslamışmış içini.
Dura dura ne öyle?
He, boşlamışmış. Hamza nasıl iştahlıydı arkadaşlar. Vallahi tok adamı da geri acıktırır. Şeker hapını yuttu. Getirdim, şeker hapını da yuttu. Şekeri biraz sınırda olduğu için dikkat etmeye çalışıyor.
Ekmeği çok al dedim ya.
Ve dört taneydi. Beş tane miydi? Beş taneydi. Bir tane kalmış. Daha onda belki yatan kadar yiyen olur. Bugün Efe de çok iştahlıydı.
Değil mi?
Sen işi de beklerken ne, ne onun adı? Mağazaya mı gittin? Bankaya mı gittin? Bankaya gittiğinde sıcağına bayağı yarımdan fazlasını yedi. Arabada su da varmış. Bir su içiyor, bir ekmek yiyor. Bir su içiyor, bir ekmek yiyor. O zaman Efe Paşa'mı yerine koyayım. Bugünkü videomuz da böyle olsun. Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık. Allah razı olsun. Bayağı bir takipçi sayımız hızlandı.
Beni sevenler, beni takip etsinler, beni takip edenler Allah razı olsun. Hepinize sevgiler, saygılar olsun diyorum. Gelene de gidene de Allah razı olsun diyorum.
Ya eleştiri yapmayın, Efe orada uyuyor diye. Efe'yi ben şimdi hemen yerine götürüp koyacağım yatağına. Sıcak sıcak yatacak yatağının içinde. Şimdi hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Yarınki videomuzda görüşürüz arkadaşlar.